Hayatımdaki selam bu arada. Dur şöyle durayım. Ha, sinematografer olsun birazcık. <laughs> Dur. Heh. Hayatımdaki her şeyi sildim. Bütün dosya yedeklerimi de dahi sildim. Dün bütün her şeyimi formatladım. O yüzden bir tık daha mutluyum hayatımda şu an. Böyle bir yükten kayboldum. Böyle yükten bıraktım kendimi. Yükü bıraktım daha doğrusuyla. Ve bir tık daha keyfim yerinde bugün. Dün bütün bilgisayarlarımı formatladım. Telefonumun bütün fotoğraflarımı formatladım. O yüzden artık yeni bir ben, yeni bir işler, yeni bir çalışmalar falan olacak. <clears throat> Haberiniz olsun. Yani vlogları artık böyle daha şey atacağım. Mesela şu an yaptığım gibi böyle bir tık daha sinematik bir görsel falan mesela. Burada ağaç var, burada ben varım falan. O kafada bir şey düşündüm de saçlarım niye böyle kabardılar yine. Ama doğallığımızı kaybetmeyeceğiz yine de. Onu bilgilendirmek için bu videoyu çekiyorum. <clears throat> Aynı zamanda şimdi dayı geçiyor. Aynı zamanda kanala şey yapacağım. Bir tane seriyi başlatacağım. İşte 30 saniyede Premiere Pro kursu falan böyle. Öyle de o sikko böyle 30 saniye bile 10 saniyede falan böyle. Bak bu diyeceğim kat tuşu. Bak bu diyeceğim translation falan böyle. Bu diyeceğim bu efekt. Bunu atarsam bu olur. Bunu atarsam bu olur. Diyeceğim böyle bir şey başlayacağım. Pazartesiden itibaren. Yarın bir olacak yokuz. Evet. Vlogun ikinci kısmına hoş geldiniz. Şöyle ha. Evet, vlogun ikinci kısmına hoş geldiniz. Bunu dün kaydettim. Dün kaydetmedim. 3 gün önce, bir önceki 3 gün önce izlediniz. Şimdiki 3 gün sonra izliyorsunuz. Bu kadar. Yani ne yapacağım, ne edeceğim şu an minibüs bekliyorum. Evet, burası. Yine geldim yani sabah yine burada sabah sigarası. İçmeyin. Minibüs geliyor. Selam, günaydın arkadaşlar. Ben artık cidden çok yoruldum. Harbi diyorum size, anlatamayacak kadar cidden çok yoruldum. Yani Hem mental olarak hem fiziksel olarak aşırı derece yorgunum. Artık ciddi ciddi böyle şey, yaşamak istemiyorum sıkıntıları çekmeye başladım. Ama deli gibi de ürettiğim bir haftadayım. Deli gibi de uğraştığım bir haftadayım. Kusura bakmayın, ofiste daha bu AirPods'larla falan filan şey yapmadım. Bakmadım ya videoya, yani güzel çıkıyor mu çıkmıyor mu falan filan diye de. O yüzden büyük derdolardayız ve gergoyum. Sabah yine olmuş, uyandık yine konsept gereği yine burada video çekiyoruz. <laughs> Zaten baktım gibi şey ofiste falan filan videom yok artık. Şey, geliyorum burada boş boş muhabbet anlatıyorum, size gidiyorum. Yine video böyle bir şey olacak böyle. Her gün buradayım. <laughs> Farklı günler ama her gün buradayım. Ben ofisten de birkaç bir şey çekeyim. Mesela bugün Bora'yı buraya koydum. Tamam. Arkasından işte Bora'yla çekime gideceğim. Evet. Ben hatta Haluk abi bana bu aralar yüksekken ben Haluk abiden DJ Ozmo istedim. Artık Ozmo ile çekelim. Değil mi? Evet. Kamera burada değil bu arada. Burada da ben buraya bakıyorum. <laughs> Ben her zaman o kırmızı renk tuşuna bakıyorum. Bence doğru olanı yapıyorum bir yandan da. Evet, selam. Şimdi ses nasıl geliyor? Nasıl gidiyor? Pek emin değilim. Evet. Kamera mesela boş. Böyle boş. Şurada çıkıntı var küçük bir tane. Bunu ne yapacağız hiç bilmiyorum. Olaylar hala aynı. Yapacak bir şey yok. Şu an aynı zamanda AirPods Pro'nun ses kalitesini test ediyoruz. Mikrofon olarak güzel kullanılıyor mu? Kullanılmıyor mu? Yani şu an benim hayatıma kattığı değer şu. Yani Apple ürünlerini falan kullanmamın açısından sesli bir şey var. Aynen. Yani orijinal kulaklık kullanın abi. Yani buna denk getireceğim. Bağlantısını da. Bilemedim ama yani mikrofon kalitesi olarak ne yapıyor, ne diyor falan filan hiçbir fikrim yok. Yani bu videoyu çekeceğiz, anlayacağız. O kadar. Evet, bir de fit check. Fit check böyle.